Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AVM yapacağız. Tabii güvenlik olmazsa, değil mi? Evet. Şimdi bakalım. Bakalım. Yok, bakalım, ses çıkar bence. Çok güzel, sesini kısayım. Görünmez tablet. Çok güzel oyunlar var. Neyse, kapatayım bari. Biri geliyor kardeşim, saklan. Biri geliyor kardeşim. Nerede saklanacağız? Neyse, şuraya saklanalım. Ya dükkanı da kapattım. Olacak bu maskada. Neyse. Neyse. Evet, kimse yok. Işıkları kapatacağız. Var. Bunlar kapanmamış. Şunu da kapat. Kapatılmıyor zaten. Ben kapatılmıyor. Neyse. Tabletin yeri buramadaydı. Herhalde buradaydı ya. Neyse. Tabii, neyse ben gidiyorum. Neyse. Ben gidiyorum. Of kardeşim, az kalsın yakalanıyor. Hadi belki. Bunu neyse, ikinci kata gidiyorum. Dışarı çıkmıştım. Siz kapatayım. Neyse. Bakın malzemeleri. Şurada bir kart var kardeşim. Neyse, şunu okutalım ya. Nereye okuyacağız acaba? Nasıl bir kart var? Acaba şurayı mı okutacağız? Okuyacağız acaba? Yoksa düşündüğüm şey mi? Bir şey kartı buraya mı koyacağız? Karşı. Benim gördüğümü de sen de görüyorsun. Kodu ben de bilmiyorum ki. He. 2. Oha! Be kardeşim.
Ama çok güzel. Zengin. Zengin. Neyse biz kaçalım biz. Sizin olsun artık. Artık biz gidiyoruz. Kardeşim enayiler ya. Buyurun geçebiliriz. <laughs> Enayiler ya. Acaba annem mi babam nerede? Neyse ben yukarı çıkıyorum. Sonunda geldik ya. Bunları kim aldı ya? Vallahi çıkacağım artık. Neyse. Anne. Kızım siz neredeydiniz ya? Gece oldu yani. Bu ışıklar da ne? Hatta bu paraları nereden buldunuz? Anne biz burada bir yerde çalıştık geldik. Bu kadar çalışmak nedir ya? Neyse. Uyuyorum. Hemen canım benim ya. Uyu bakalım. Ay. Ay kardeşim biz de uyuyalım şunu koyalım. Neyse şöyle biz de. Ay yanlış yatakta uyuyoruz.